Bulut gel bakayım buraya. Gel gel gel. Gel sana bir şey söyleyeceğim. Sen beni neden ısırdın? Sen beni neden ısırdın? He? Söyle. Sen beni neden ısırdın? Acıttım biliyor musun? Ben sana gidiyorum o kadar bol bol yem alıyorum. Oğlum yesin diye, doysun diye. Sen geliyorsun beni ısırıyorsun. Hey! Şşt! Beni dinler misin? Utanman lazım şu an. Neden beni ısırdın? Şşt! Beni dinler misin şu anda? Bulut! Beni neden ısırıyorsun şu anda? Ben sana gittim o kadar. Bak bak bak. Bir de ısırıyor bak bak bak. <laughs> Bulut. Hey! Ojemi şey yaptı. Bakar mısın ojemi? Şşt! Kendine gel. Kendine gel. Vallahi döverim seni bak ha. O kadar davranıyorum. Sana iyi davranıyorum, yem alıyorum. Sen beni geliyorsun ısırıyorsun ne? Öyle hayat yok. Şşt! Şşt! Hey! Beni dinle.